Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz.
videosu çekiyoruz.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, yorum atın. Arkadaşlar başlıyoruz. Hemen hızlıca başlayalım. Bakalım kimi yükseltebiliyoruz. Hemen Jesse'yi yükseltelim.
Jesse.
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 Lan yürü git. Saçlarına
Ömür vereyim.
<laughs> Bu arada arkadaşlar diğer videomda da söylemiştim. Ee, Sivasspor altyapısına yazılacağız Asaf'la ben. Size de öneririm, çocuk olanlara tabii ki de. Yani büyük olanlara da karışamayız tabii. Yazılmak isterlerse yazılırlar.
Nasıl?
İşte güzel değil misin? Karıya benzemiş.
Arayayım.
Pardon, kadın. <laughs> Saçlarına gündüzüm ben. Ondan sonra.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm diyorum lan.
Bu arada en sevdiğiniz futbolcuyu yoruma yazın arkadaşlar.
Arda Güler olsun.
Hayır. Max Gradel olsun.
Evet.
Hayır. Hayır, hayır.
Ali Vural olsun arkadaşlar. İkisi de olsun.
Dört, dördüncü oldum.
Huh. Birinci olamamış.
Ne var oğlum? İki kez, iki, herkes iki kez oynasın mı?
Ol, oynasın.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada abimin erkek sesine basmayın. Abim e, aslında, aslında ben erkeğim, abim karı.
Ne diyorsun oğlum? Yalan atıyor arkadaşlar. Asaf karı. Çünkü kız sesleri çıkartıyor bebek gibi.
Arkadaşlar benim
Çıkar mısın?
ay
Aa bakın arkadaşlar. <laughs> Salak. Da dur la. Allah Allah. Yapacağın iş. <laughs> Ölme. Ölme. Oğlum vururum bak harbi. Çok kötü vururum hem de. Totonu kırdım. Al şundan. Zaten sinirliyim. Al şimdi sana bunu.
Ar- arkadaşlar arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Al şimdi. Al. Aa.
<laughs> Aa Ember. Samet mi lan bu?
Ee, Samet abi.
Arkadaşlar bu sümüğümü karıştırıyor.
Arkadaşlar tipine tükürdüğümün asafı tipi kayık.
Hmm.
<laughs> Aa gözü. <laughs> Ah bunu yanağına.
Bu ne lan?
Aa yanağında gözlük var.
Gözlük mü?
Evet gözlük.
Gözlük mü?
Gözlük.
Kulağımın.
Beğenemedin mi?
Hı hı, beğenemedim.
O zaman beğenemediysin. Arkadaşlar benim en sevdiğim futbolcu Cristiano Ronaldo değil, Muslera en sevdiğim futbolcu dünyada.
Hı.
Sonra Cristiano Ronaldo, sonra Leo Messi, sonra Mauro Icardi ruh hastası, saplamanın mucidi Mauro Icardi Valencia'ya saplar. Ve de pardon ikincisi şey,
Yes, öldürdüm.
vay canına. Arkadaşlar birincisi Muslera, ikincisi Hagi, üçüncüsü Ronaldo, dördüncüsü Mauro Icardi. Beşincisi de pardon dördüncüsü Lionel Messi, beşincisi Lionel Messi. Hadi lan sen de oynuyorsan oyna.
Dördüncüsü Lionel Messi.
Hayır. Dö Hayır.
Beşincisi Lionel Messi. Bu ne biçim mas?
Öyle değil. Beşincisi Mauro Icardi, ruh hastası, saplamanın mucidi Mauro Icardi. Ruh hastası. Erzurumlu spiker diyor ya arkadaşlar. Ona da buradan selamlar.
Saklamanın mucidi. Yürü düş.
Mauro Icardi ruh hastası.
Rico'yu ezer geçerim.
Oğlum hala adını hatırlıyorum. Ben bana sorsalar ben adını hatırlamam. Çünkü arkadaşlar Brawl Stars'ı bayağıdır oynamıyoruz. Yani bayağıdır oynamıyoruz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar.
Ya Abo ölüyorsun ölüyorsun. Neye gidiyorsun?
Peminho.
Saçlarına.
Peminho ne yapıyorsun Peminho?
Onun adı Peminho mu? Pem pem.
Pem işte pem.
Nerede?
Peminho.
Aa öldü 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 öldü.
Peminho, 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 Peminho.
<laughs> Ver lan.
Lan dedi arkadaşlar.
<laughs> Ne var onda? Senin ben kolunu kırarım bak.
Kol mu lan bu?
Parmak pardon. Saçlarına. Seni döverim bak çocuk. Bağırma lan. O beş yüz tane şey aldım.
Çünkü ben görev yaptım.
Yani.
Sakın adım Argo.
Lan. Bas git.
He.
Başka bir şey yok mu? Ben şuna geçsem olmuyor mu?
Dur bakayım.
Ya dursana kardeşim.
Dur.
Tara ben Tara'yı mı seçecek cini mi? Arkadaşlar yoruma yazın. Tara'yı mı seçelim cini mi? Benim
Cin. Cin şeytan olur ya. O, o, mumya.
Tara ne mumya.
Ha, mumya.
O zaman.
O zaman ikisini de almıyor.
Deli misin ne yalak?
Ne var la? Edgar Allah. Hey.
Edgar bizde yok.
Hey.
Kafasını kırdım. Arkadaşlar kardeşimiz biraz sert davranmış olabilirim. Nefesi kesildi şu anda. Bakayım. Evet, harbi kesilmiş. Kalk lan. Kalk parmağını ısırmayayım. Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar bunun uçan tekmeleri çok güzel, çok can acıtıyor.
İşte geliyor özel harekat.
Özel hareket. Lan dur arkadaşlar, kaybedersem bir daha oynayacağım. Haberiniz olsun. <laughs> Nasıl kazandım ama? <laughs> Kaka. Git lan.
Geliyorum arkadaşlar.
Tipini tövbe yarabbim.
Aa,
Hocam. Bir daha oynayacağım lan senin yüzünden.
ben ne yaptım? Aa.
Çocuk bak kafana alır, ağrır diye kafa atmıyorsun. Lan beş yüz kupadan düştüm birader.
Konuşma. <laughs>
<laughs> Komikiyim ha. Türklerde.
Konuşma.
O salak seni aklına tükürdü.
Nereye vurdun lan kafamı? Buraya mı?
Evet.
Ay senin gibi koltuğun.
<laughs> Kafana vurdum, al mısın çocuk sen?
Bir dakika bir dakika bir de ses duyuyorum. Ne biçim artık lan bu?
<laughs> Oğlum kafana şey yapıyor.
Puh kara köpek.
Arkadaşlar koltuğa kafasına vurdu diye salak salak hareketler yapıyor.
<laughs>
E, koltuğa tükürüyor, salak mıdır nedir bu arkadaşlar, lütfen. Şuna bir yardımcı olun. Ben boş yere niye özel gücümü harcadım ki? Tipini arkadaş bunun tipsiz biliyor musun?
Arkadaşlar bunun yüzünü gösterse.
Arkadaşlar bunun yüzünü gösterseniz cadı bile korkar, o kadar diyeyim yani. Çok mu komik oğlum?
Arkadaşlar bunun yüzünü gösterseniz yüzümü gösterince arkadaşlar yanında birisi vardı bu arada.
Var mıydı lan?
Arkadaşlar yüzümüzü Arkadaşlar yüzümüzü gösterince bu çocuk ee, vallahi bana demezsiniz ama bu tip size dersiniz.
Niye yalan atıyorsun lan? Vallahi bize tipsiz diyebilirsiniz. Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar şuna bir şey deyin, şunu dövün filan.
Arkadaş
Mahallede toplanın. Oo iki tane iki tane birden. Çok mu komik lan?
iki tane oynarım.
Hayır iki tane oynamadım. Arkadaşlar iki tane mi oynadım oynamadım. Çek lan.
<laughs>
Allah Allah. Bak silah. Ağzı, namlusunu ağzına sokar. Sıkarım vallahi. Gerçekten silah değil ki ağzıma.
Yiyor arkadaşlar şu an.
Acılı lan. <laughs> Yiyor arkadaşlar şu an. O sırada ben bitirmişimdir.
Pi. Yaslan.
Arkadaşlar bununla beraber yatarken bir gülüyor bir gülüyor. Tövbe yarabbim.
<laughs>
Ben de diyorum ki on, ona şaka yapmak için korkuttum. Gözlerimi pörtlettim. Gözlerimi pörtlettiğim an ne yaptı bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu harbi yapacağım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ben şunu dövüp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.